Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu iftar yemeğine katılacağız. İftar vaktini beklerken şöyle çarşı kısmını bir turlayalım dedik. Ve şişme oyun alanını görünce tabii ki çocuklar dayanamadı ve iftar saatine kadar biraz oynatmak istedim. Çocuklarım bir güzel enerjilerini atıyorlar. Benim bile çocuk olasım geldi. Böyle şeylere ben de bayılırım. Çocuklar eğlenirken ben de onların videolarını çekiyorum. Onlar mutlu oldukça ben de çok mutlu oluyorum. Umarım akşam enerjilerini atıp erkenden uyurlar. Yoksa kendi hallerine bırakınca hiç uyumayı istemiyorlar şimdiki çocuklar. Evet, daha sonrasında şöyle etrafı sizlere göstermek istiyorum. İftar saatinden sonra bu çarşıyı detaylı gezeceğim. İftar çadırının kurulduğu mekanı da şöyle göstermek istiyorum. Şu anda pek çok yer boş fakat iftar vaktine yakın iyice dolmuş olacak buralar. Burada sizleri selamlamak istiyorum. Menümüz ekşili kabaklama, tatlı, bulgur pilavı ve yoğurttan oluşuyor. Tabii ki olmazsa olmazımız hurma. Şu anda etrafı gösteriyorum. Her taraf dolu. Evet, gerçekten Gaziantep'e yakışır bir etkinlik. Teşekkür ediyoruz. İftar vaktini atlattıktan sonra çarşıyı gezmeye başlıyoruz. Böyle ışıklandırmalar da her zaman hoşuma gitmiştir. Şöyle tekrar etrafı bir güzel göstereyim sizlere. Bu çadırların içerisinde birçok ürün satılmakta. Çeşit çeşit, her bütçeye uygun yiyecek, içecek, takı, toka, elbise gibi ürünler satılmakta ve burada çocukları atlı karıncaya bindiriyorum. Benim kızlarım atlı karıncaya bayılıyorlar. Tabii ki her çocuk gibi. Etrafı tekrar gösteriyorum. Buradaki havuz başını çok sevdim. Tam kahve içmelik fakat kahve içecek vaktim yoktu. O kadar kalabalıktı ki çocuklar kaybolur diye korkuyordum. Sürekli gözlerim üzerlerindeydi. Burası da palyaçonun çocukları eğlendirdiği mekan. Telif hakkından dolayı müzik paylaşımı yapamıyorum. Gerçekten çocukları nasıl eğlendireceklerini biliyorlar. Bir güzel baloncuk üfledikten sonra güzel hareketler yaptırmaya başladılar. Benim bıcırıklar da kim ne yapıyorsa onu yapmaya çalışıyor. <laughs> Burada güneş kucağımdan inmek istemedi. Onları bir güzel eğlendiriyorum. Tabii ki benim de içimdeki çocuk harekete geçmiş oldu. Ben de bir güzel eğlendim. Palyaço ablamızla resim çekmesek olmazdı. Birkaç kere paylaşıyorum sizlerle ve etkinliğimiz burada sona erdi. Hoşça kalın.